Sen başla.
Arkadaşlar bugünkü yürüyüşümüz 6-7 kilometrelik bir yürüyüş. Güzel. Böyle aheste aheste yürüdük. Samsun'dan, civar illerden, ilçelerden gelen arkadaşlar vardı. Güzel bir yürüyüş oldu. Zaten yürüyüşün son bir kilometresindeyiz. Doğa muhteşemdi. Yalnız bahardan dolayı ciddi kapanmış patikalar vardı.
Manada, anlamda
Onu açmakta zorlandık. Sonra biz patikaları açtık. Arkadaşlar grup rehberi benim. Grup lideri benim. Benim sözüm geçiyor normalde burada.
Doğru.
Kötü kötü manada değil. Yani birçok şeye hakim olduğumuz için.
Evet.
O dönemde elinde makasla Fatih abi öne geçti. Sonra ne oldu İsmail abi?
Tutabilirsen.
Durduramadık abi. Koparttı gitti.
Arıyoruz.
Arıyoruz, cevap vermiyor.
Telefon da meşgul.
Islık ettiriyoruz, yine cevap yok.
Abi ben aradım, telefonunu açmadı.
Açmadı mı?
Açmadı.
Abi 40 tane insan, bu insanlar nereye gidiyor şimdi? Fatih abi önde.
Yani Fatih abi Vedi ablayla beraber koparttı gitti.
Fatih abi nereye gider sence? Nereye gider abi?
Abi acısı inecek.
Şey inebilir mi?
Bulursa inecek.
Abi buradan acı suya iniliyor mu?
Yani bulabilse inecek.
Zor.
Bulamazsa Kadir Bey bekleyecek.
Bence de zor yani.
Ya.
Sonuçta bizim bir Odin'imiz var. Gidiyor geri arkaya bakıyor. Fatih abi de arkaya bakacak. Kadir Bey bekleyecek.
Abi bu ters akan dereye doğru gitmesin.
Dere Kadir, Nadir Bey'in deresi.
Abi o olabilir. Şu bak şurayı göster.
Evet.
Bak İsmail abi. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle bu patika Acısu'ya gitmiyor.
Evet. Nereye gidiyor acaba?
Evet.
Bu gitmiyor.
O da Fatih Bey biliyor.
Tinges tarafa geçiyor bu. E şimdi biz ne yapacağız abi? Bekleyelim yoksa Fatih abi mi?
Fatih abi soracağız abi.
Abi ulaşamıyoruz.
Ulaşmaya çalışalım abi ya.
Ulaşamıyor. O zaman ne yapacağız? Geriye gelecek Fatih, biz gitmeyecek.
Bize bir oturalım bekleyelim o zaman.
Ha biz bekleyelim
Otur
Bekleyelim abi.
orada aynen.
abi gel.
Tamam.
Otur abi.
Oturalım abi, oturalım. Doğru söylüyorsun.
Oturalım abi. O gibi abi.
En mantıklısı o. Doğru.
Sevgili kameraman arkadaş biz oturuyoruz.
Tamam.
Ya Fatih Bey gelirse
Tamam.
Fatih abi ne hali varsa görsün. 30 kişiye hesabı versin, 40 kişiye.
ha.
Bir de 40 kişi geri dönecek.
Tabii tabii 40 kişi dönecek.
Ya o kötü abicim ya.
Bediye abla da bassın dayağı bunu akşam.
Tamam.
Niye böyle yaptın diye.
Oldu mu?